Ne söyleyeceksen söyle. Ondan sonra defol git buradan. Birincisi, normal güzel bir ilişkimiz varken neden aldattın, bunu söyle.
Seninle o zaman aramız bozuktu.
E
Benim de kafam karışmıştı yani.
e
Ben de ne yaptım bilmiyordum. O yüzden işte yanlış hatalar yaptım yani. Ama pişmanım diyorum.
Aramız bozuk diye aldatma gibi bir seçim mi yaptın?
Ya bir seçim değildi. O an kafam karışıktı. Ben de farkında değilim yani ne yaptığımın.
Senin yaptığın karaktersizlik, ne yaptığını farkında değilsin. Ve ondan sonra sadece aramız bozuk olduğu için gideyim aldatayım. Bu mu oluyor yani?
Hayır ama sen de çok büyük bir tartışma içindeydik o an.
Olabilir.
Ben de kafam karıştı. O an sevgiyi hissettim.
İnsanlar birbirleriyle tartışmıyor mu? Bana söyle bunu.
Ya tartışıyorlar da biz de kafam çok karışıktı, üzgündüm. O an bir boşluğa düştüm yani. O yüzden zaten ne olduysa oldu.
Tamam, ne istiyorsun söyle.
Barışmak istiyorum.
Öyle bir şey yok. Senin hamurun bozuk.
Nasıl öyle bir şey yok?
Anladın?
Ya bir kere yaptım diye bir daha yapacak değilim ki.
Yaparsın. İşte o karaktersizlerden bir tanesi olduğun için yaparsın.
Ya o an kafam çok karışıktı. Mert, ben seni kaybetmek istemiyorum.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsaydı.
Ya onca zaman hatırı için bari ya. Bak kaç zaman geçirdik beraber.
Aynen. Bana bir şey söyleme. Geçerli bir şey varsa söyle. Ben de bilmek istediğimi bileyim. Ondan sonrasında gideceğim zaten, hadi.
Ya geçerli bir şeyim yok. Affetmeni istiyorum sadece. O yüzden geldim buraya.
Ben istemiyorum öyle bir şey. Bir daha da olacağını şey...
Ya lütfen.
Yok, bir daha da öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. İstemiyorum öyle bir şey.
Ya neden peki?
Nedeni yok. Senin gibi bir karaktersiz de bir daha olamam ben.
Ya isteyerek yapmadım diyorum ya.
Neyse tamam, hadi.
Ya ne olur bir
Çek elini. Çek. Elini çek.
ya ne olur bir konuşalım ya.
Çek elini. Çekil. Hayır, dokunma bana. Senin gibi pislik bir insanın eli benim üzerimi kirletir ancak. O yüzden dokunma. Çekil git şimdi buradan.
Ya ne olur bir yere gidip konuşalım.
Hayır, çekil git o zaman.
Anlatayım mı ne olduğunu?
Bana hiçbir şey anlatma. Bana hiçbir şey anlatma. Hadi.
Ya, ya lütfen bir kere, bir kere bir konuşalım.
Hadi şimdi de git. Hayır hayır. Bana bir şey uzatma. Hadi git. Tamam hadi.
Ya Mert lütfen ya.
Hadi hadi işine bak hadi. Hadi.